Herkese selam, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, bu sefer burçlarla gelmedim. Bu sefer isim analiziyle karşınızdayım. Her gün yeni bir isim atacağım. Her gün bir isimle geleceğim. Bugün bu aralar özellikle yoğun bir şekilde karşımıza çıkan ve sürekli böyle hatta telaffuz edemediğim zor bir isim tercih ettim. Ve e, vahim bir kazanın kişilerinden bir tanesi diyelim. E, o kişinin hem de burada kişilik analizini, e, kişileri nasıl etkilediğini, bunları da yorumlamak istiyorum e, akabinde. İsmi buraya yazıyorum arkadaşlar. Tuğyan ismi, Tuğyan şeklinde yazılıyor. E, bu isim numerolojide arkadaşlar beşe tekamül ediyor. Yani beş bize neyi temsil ediyor arkadaşlar? Biraz karmaşık duyguları bize temsil ediyor. Biraz karmaşayı temsil ediyor. E, duygularını ifade edemeyen, e, bazen böyle çok hırslı davranan, bazen çok böyle asabi davranan ya da kendi kişiliğini e, öne çıkarmak adına, kendini öne çıkarmak adına biraz böyle hırçın bir kişilikten bahsedebiliriz. E, çünkü beş biraz karmaşayı bize temsil ediyor. Özgürlüğüne düşkün olmayı temsil ediyor e, baktığımda. Kendi kurallarını oluşturan, farklı kurallara veya genel kurallara çok uymayan, kendine has bir tarzı olan bir kişi ifade ediyor. Aslında zor bir karakterdir. Çünkü beş karmaşayı bize ifade eder dediğim gibi. Onun yanı sıra bir de e, Arap kökenli bir isim olduğu için bir de Arapça kelimeleri, yani karşılık gelen kelimeleri sizlere e, anlatmak istedim. Bize diyor ki, bakın bunu bir kaynaktan aldım. Yani benim düşüncem değil aslında. Bir araştırma yaptım. E, kendi numeroloji bilgilerimle dahil, dahil ederek sizlere aktarmak istedim. E, burada bir de bize şunu anlatıyor. Tuğyan ismine sahip olan kişiliklerin veya Tuğyan ismini, Tuğyan'ın anlamına baktığımızda kelime anlamına. Haddi aşma, zulüm, azgınlık, isyan, şiddet, taşkınlık gibi kelimeleri de karşılık olarak geldiğini söylüyor. Yani kişi üzerinde gerçek anlamda bir e, ağırlık verdiğini size aktarabilirim. Yani bu her kişi bu ismin özelliğini tabii ki taşımak zorunda değil ama ismin vermiş olduğu bu belirgin, belirgin özellikleri de ister istemez kendi bünyesinde taşıyıp e, bir karmaşanın içerisine gireceğini, zihinsel olarak bir karmaşa yaşadığını kişinin söyleyebilirim. O yüzden kişilere çok fazla tavsiye edilen bir isim değildir. Tavsiye etme, e, etmiyorum, önermiyorum. E, daha böyle e, yani değişik, evet bir tarzı var ismin ama e, kişilik olarak, analiz olarak baktığımda gerçekten ağır gelen isimlerden bir tanesidir. O yüzden hiçbir şekilde ben önermiyorum açıkçası. Ee, burada arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın. Tamamen dediğim gibi bir araştırma sonucunda bunu size aktarıyorum. Ee, tamamen yani burada şu an gündemimizde olan